Canlı Canlı Cash kanalından merhaba dostlar. Gambler'la beraber sizler için pazar gününden beş tane maçın analizini yapacağız. Ama e, ben küçük bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Artık e, şöyle bir teknikte e, ilerlediğimizi söylemiştik. Bunu her zaman söylüyoruz da yani beş maç söylüyoruz. E, beşli kombine yapmayın diyoruz ama çoğu arkadaşımız bunu dinlemiyor. E, biz şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Kısaca hemen bahsediyorum. İlk önce iki tane günün güven bahisini paylaşacağız. Ve geri e, üç tane de alternatif bahis paylaşacağız. Günün güven bahislerini ayrı bir kasayla ilerlemenizi tavsiye ediyoruz. E, diğer kasa, e, diğer alternatif maçları da yine ya canlıdan ya da kombin olarak siz kafanıza yatan maçları değerlendirebilirsiniz. Hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşkoyun. Selamlar arkadaşlar. Herkese yeniden bol şanslar. Biliyorsunuz zaten pazar günü bülteni, e, hafta sonu bültenler arkadaşlar bizim adımıza daha güzel oluyor. Yani maç verimi açısından çok maç olduğu için yani güzel bahisler çıkarmaya çalışıyoruz. Bugün de size toplamda beş tane maçımızı yorumlayacağız. Tabii ki de Keşkoyun'un söylediği gibi ilk iki maçımız e, güven maçımızdır arkadaşlar. Oraya, oraya ayrı bir kasayla değerlendirebilirsiniz. Harici maçlarımız da güzel. E, umarım e, full çekeriz. Herkese şimdiden bol şanslar.
Evet Gambler, e, herkes günün ikililerini dört gözle bekliyor. Biz de o yüzden arkadaşlar günün ikililerini ilk iki maç olarak başlıyoruz. Kafa karışmasın, size kolaylık olsun diye. Bugün de ilk maçımız e, Fortuna Sittard Ajax mücadelesi olacak. E, bu maçın tercihlerini almak için Gambler'a sözü vereceğim ama dediğim gibi arkadaşlar günün ikilisini ayrıca değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Ekstra hala yayınımızda beğeni atmayan dostlarımız var. Onlar da beğeni atarsa daha da fazla bizi mutlu etmiş olurlar. Evet, ilk maçımız Fortuna Sittard Ajax mücadelesi. Ee, Ajax maç eksiğiyle iki puan geride ama bu maçı kazanırsa liderlik koltuğuna da alacak. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, şimdi e, sezon başından beri zaten ben Ajax'ı e, çoğu kez dile getirmiştim. Bu sene üzerinde şampiyonluk adına e, ciddi oynayacağını söylemiştim. Nitekim de e, bu sene de gayet güzel giden bir Ajax var arkadaşlar. E, biliyorsunuz zaten son maçta Feyenoord gibi güçlü bir rakibi iki bir gibi skorla evinde yenmişlerdi. Harici maçlarında zaten e, gayet güzel geçiyor. Gol yönünden herhangi bir sıkıntı yaşamayan bir takım arkadaşlar. E, özellikle de gol ortalamalarına baktığım zaman iki üç gol rahat bir şekilde bulabilen bir takım. Ortalamada bir gol tabii ki de yiyebiliyor. Yani burada tabii ki de ikinci sırada buradan e, bir galibiyet almaz durumda direkt birinci sıraya yerleşecek arkadaşlar. Hani benim yorumlarım bu sezon içinde e, bu maçı kazandığı takdirde doğru şekilde ilerleyecektir bence. Ki Ajax'ın da ben bu maçı arkadaşlar açıkçası kazanacağını düşünüyorum. E, çünkü Fortuna e, Sittard takımı tarafından baktığımız zaman ise arkadaşlar yani ligde şu an için sekizinci sırada bulunan bir takım. E, son maçlar e, son maçlarında performansları e, baya kötü geçti ama arkadaşlar maçlarında en az bir iki gol istatistiğine sahip bir takım. E, tabii ki de şu anda da iç sahada oynayacaklar. E, tabii ki de Sittard takımı da en az bir gol atabilir arkadaşlar. E, o açıdan ben ortaya gollere gideceğim. E, risk almayarak. E, maç sonu iki buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihdir arkadaşlar. Ekstra sürpriz skor vermem gerekirse yani iki bir e, veya üç iki gibi bir skorla Ajax'ın galip geleceğini düşünüyorum. iki bir veya üç iki. Bunu da sürpriz seçenek olarak sistem kuponlarınızı değerlendirebilirsiniz.
Evet, e, bir bir gibi, üç iki gibi e, sürpriz skorlar arkadaşlar. Bunların oranları gerçekten gayet yüksek. Yani üç iki, yirmi kırk beş gibi oranı var ekranda gördüğünüz gibi. E, bunları ufaktan sürpriz kuponlarında değerlendirebiliriz. Bizim ana tercihimiz bu maçta e, iki buçuk üst gol tercihi oldu. Hemfikirsek bol şanslar dostlar. Günün ikinci güven bahisi Kortrijk, e, Saint Gilloise karşılaşması. E, burada hangi tercihe gittin Gambler?
Evet, genel anlamda deplasman takımından bahsedecek olursak arkadaşlar ligde şu an için üçüncü sırada bulunan bir takım. E, zaten e, ben Belçika Ligi'ni yakinen takip ediyoruz. E, takip ediyorum. Bilen arkadaşlar bilir. Yani bu sene üzerinde de Saint Gilloise gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Yapmış olduğu son beş maçta arkadaşlar dört galibiyet, e, bir de Avrupa'da bir mağlubiyet almışlardı. E, yani ligde güzel giden bir e, Gilloise takımı var. E, tabii ki de burada e, puan kaybetmemek adına ben yine e, Saint Gilloise'un maça asılacağını düşünüyorum. Tabii ki de bir galibiyet beklentim var arkadaşlar. Hani Kortrijk takımı tarafından baktığımız zaman ise ligde şu an için küme düşme hattında bulunan bir takım. E, tabii ki de puanlara çok ihtiyacı var ama maç performans anlamında herhangi bir verim sağlayamadılar arkadaşlar. Son beş maçında dört mağlubiyet, sadece bir beraberlik aldılar. Yani burada da açıkçası benim beklentilerim tabii ki de Saint Gilloise takımı tarafından e, gollerine gideceğim, taraf gollerine gideceğim. Deplasman bir buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için e, kombine tercihdir arkadaşlar. Hani sürpriz bir skor çıkacaksa da bence iki bir veya üç bir gibi bir skorla Saint Gilloise maçı kazanır diyorum. Bunu da sistem kuponlarınıza değerlendirebilirsiniz.
Evet, deplasman e, gollerine güveniyoruz burada. E, sizler de hemfikirseniz deplasman bir buçuk üst tercihiyle kombinlerinizi değerlendirebilirsiniz dostlar. E, evet, güzel oranlar vardı ilk iki maçımızda. Hemfikirsek bol şanslar dileyelim. E, buradan ilk maçımıza, alternatif maçlarda e, ilk maçımıza geçeceğiz. İlk maçımız Köln Schalke e, sıfır dört karşılaşması. E, hangi tercihlere gittin e, Gambler burada?
Evet, Bundesliga ikide Köln'e baktığımız zaman arkadaşlar Köln zaten ligde de şu an için zirvede bulunan bir takım. E, tabii ki de şampiyon olmak istiyorlar. E, son maç performanslarına baktığımız ise arkadaşlar e, ligde gayet güzel gidiyorlar. Zaten kupada bir Leverkusen'e karşı üç iki gibi bir skorla yenilmişlerdi. Orada da gayet güzel oynadılar. Yani Köln bu sene üzerinde güzel oynayan bir takım arkadaşlar. Bence Bundesliga'ya yükselecekler. E, tabii ki de burada e, arkadan takip eden takımlar var. E, Bundesliga ikide puanlar birbirine çok yakın arkadaşlar. Mesela Köln'ün şu an otuz yedi puanı var ama e, dördüncü sıradan Kaiserslautern'ın otuz beş puanı var. Yani buradan e, olası puan kaybıyla kaybında Köln sıkıntıya düşebilir. Ama arkadaşlar ben açıkçası e, Köln'ün sıkıntıya düşeceğini düşünmüyorum. İç sahada da oynayacaklar. Tabii ki de burada gol ve goller e, atabilir. E, Schalke üzerinde baktığımız zaman ise arkadaşlar ligde şu an için Schalke on üçüncü sırada bulunan bir takım. Ama genel anlamda maçlar arkadaşlar e, gollü geçiyor. Son beş maçın performansına baktığımız zaman ise e, üç galibiyet, bir beraberlik, sadece bir mağlubiyet aldılar. Hani genel anlamda güzel performansa sahip olan bir takım. E, tabii ki de küme düşme hattına biraz yakınlar. E, Schalke de bence maçı bırakmayacaktır. Gol anlamında da e, gol ve goller bulabilen bir takım. Yani iki takımın da golleriyle ben güzel, keyifli bir karşılaşma geçeceğini düşünüyorum. E, maç geneli iki buçuk üst seçeneği arkadaşlar bu maçta bizim için kombine tercihidir.
Evet, Köln-Schalke maçında maç genelinde iki buçuk üst gol tercihini mantıklı buluyoruz. Size de mantıklı geliyorsa arkadaşlar bu bahis değerlendirebilirsiniz. E, ikinci maçımız Hannover Düsseldorf karşılaşması. E, burada da yine gollü bir maç izler miyiz? E, her iki takım da gollü takımlar. Nasıl bir maç bizi bekliyor sence?
Evet, yani az önce de belirttim. E, Bundesliga ikide arkadaşlar e, puanlar birbirine çok yakın. Şu an Düsseldorf beşinci sırada, arkadan takip eden altıncı sırada olan Hannover doksan altı var. Aranda bir puan gibi bir fark var. İkisi de şu an karşılaşacak. Yani ben açıkçası taraf bahisi açısından, e, taraf bahisi açısından zor bir maç geçeceğini düşünüyorum. Yani herhangi bir takım kazanır gibi yorumlar yapamam. Ama genel anlamda arkadaşlar bu iki takımı da takip ettiğim için, maçlara da bayağı gollü geçtiği için yani iki takım da açıkçası ben e, gol ve goller bulabileceğini düşünüyorum. Her iki takım da zaten gol ortalamalarına baktığımız zaman e, iki gol e, ortalamana sahipler. En az bir iki gol de yiyebilen takımlar arkadaşlar. Ofansif güçleri bayağı yüksek. E, defans hattında da sıkıntılar var tabii ki de. E, dediğim gibi yani galibiyet beklemiyorum herhangi bir tarafın ama berabere biteceğini düşünüyorum. Bu beraberliğin de bence sıfır sıfır gibi bir skorla olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. İki takım da bence birbirine gol atacaktır. E, o yüzden K G var seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihidir. Sürpriz skor vermem gerekirse berabere biteceğini düşündüğüm için arkadaşlar bir bir veya iki iki gibi bir skorla bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. E, yine sistem kuponlarınıza değerlendirebilirsiniz.
Evet, riskli tercihlerimizi aldık ama bu maçtaki ana tercihimiz arkadaşlar K G var tercihi. E, size de mantıklı geliyorsa bol şanslar. Son karşılaşmamız Alanyaspor Fenerbahçe mücadelesi. E, gerçekten harika bir maç e, bizi bekliyor bence. E, Alanyaspor da ligin bence e, güzel top oynayan takımlarından birisi. Son maçlarına da baktığımız zaman da gayet formdalar. üç maçını da kazandılar. E, nasıl bir maç bekliyorsun Gemper?
Evet, yani senin de söylediğin gibi son maçlarda güzel performansa sahip olan bir Alanyaspor var arkadaşlar. Maçlarında da gol ve goller bulabiliyorlar. Şu anda da ligde zaten dokuzuncu sırada bulunan bir takım. Yani olası buradan bir galibiyet alması durumunda e, sekizinci sıraya yükselecek. E, yani arkadaşlar Alanya iç saha performansına baktığımız zaman ise şu ana kadar iç sahada oynamış olduğu on maçta beş galibiyet, üç beraberlik, sadece iki mağlubiyet aldılar. Yani gol ortalamana da baktığım zaman bir iki gol rahat bir şekilde bulan bir takım. Ortalamada bir gol e, yiyebiliyor. Açıkçası burada Fenerbahçe hattında da defans hattında sıkıntılar olduğu için e, maçlarda da gol yediği için arkadaşlar ben Alanyaspor'un Fenerbahçe'ye karşı bir gol bulabileceğini düşünüyorum. E, Fenerbahçe'de de keza e, şu an şampiyonluk için oynuyor. Her maç Fenerbahçe adına çok önemli arkadaşlar. Her maçta galibiyet almak zorunda. Çünkü e, biliyorsunuz Galatasaray'la arasındaki puan farkı altı şu an. E, tabii ki de bu maça istekli çıkacaklardır. E, zaten son maçlarında performanslarına da baktığım zaman iki üç gol rahat bir şekilde bulan bir Fenerbahçe var arkadaşlar. Fenerbahçe'de de bu maça açıkçası asılacağını düşünüyorum. Yani iki takım adına güzel, keyifli bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. İki takım da golleriyle yine ben iki buçuk üst seçeneğinin rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum. E, haliyle de iki buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihidir. Yani ekstra da sürpriz skor vermem gerekirse arkadaşlar yani iki bir e, veya üç iki gibi bir skorla Fenerbahçe'nin maçı kazanmasını bekliyorum. iki bir veya üç iki gibi bir skor. Bu da sistem kuponlarınıza değerlendirebilirsiniz.
Evet, sürpriz skor tercihlerini de aldık gerçekten. Onlar da e, çok yüksek skorlardan arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. iki birin e, yedi oranı var. E, gayet güzel. E, skor tercihlerimiz de yani böyle arada yaptığımız zaman Gambler geldiği oluyor ve güzel sistem kuponlarında e, güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Ama bizim bu maçtaki ana tercihimiz iki buçuk üst tercihi olacak. beş tane maçı yorumladık. Yayın başında söylediğimiz gibi günün ikilisini paylaştık ve alternatif maçları analiz ettik. Sizler de burada hemfikir olduğunuz karşılaşmalara bizlerle birlikte eşlik edebilirsiniz dostlar. Emeğine sağlık Gambler.
Teşekkür ediyorum. Pazar gününe bence çok güzel maçları yorumladık arkadaşlar. Özellikle özellikle canlıdan takip etmeyi unutmayalım. E, maçlar güzel. Umarım full çekeriz. E, bu arada daha önceki videolar arkadaşlar gerçekten de e, gayet güzel bir şekilde geçiyor. Yani böyle canlıdan takip eden arkadaşlar bize dönüş sağlıyor. E, umarım e, sizler de canlıdan takip edersiniz. Güzel kazançlar sağlarsınız arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şanslar.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, şu an ekranda güven bahislerimiz var. Sizler de yayın başında analizlerimize uygun şekilde değerlendirmenizde fayda var. Tabii ki hemfikirseniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen videomuzu faydalı buluyorsanız beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız daha fazla içeriğe sahip olabilirsiniz. Bu arada bugün akşamleyin rolling yayını olacak. Herkesi saat on dokuz sıfır sıfır itibariyle rolling yayınına bekliyoruz dostlar. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.